AK Parti, önce millet, memleket, bütün derdi.
Sevgili Gemlikli, Bursalı hemşerilerimiz, saygıdeğer basın mensupları, bugün Türkiye'nin otomobilinin başkenti Gemlik'i tekrar ziyaret ediyoruz. Ama Türkiye'nin otomobili vesilesiyle değil, başka önemli bir husus, Gemlik için önemli bir husus olan zeytin vesilesiyle bu güzel ilçemizdeyiz. Öncelikle her birinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Şu anda Gemlik üretici zeytin halindeyiz. Burada Gemlik, dünyaca meşhur Gemlik zeytini ile ilgili gerek ticaretini yapan, gerek üretimini yapan arkadaşlarımız bizzat vatandaşlarımıza bu ürünleri ulaştırıyorlar ya da toptan şekilde bunların pazarlamasını burada üretici halinde, zeytin halinde gerçekleştiriyorlar. Buraya gelmemizin iki sebebi var. Birincisi, bu üretici haliyle ilgili önümüzdeki dönemde hayata geçirmeyi planladığımız yeni projelerimiz var. Buranın daha sağlıklı, daha büyük, daha işlek bir alana taşınması, bununla ilgili buradaki esnafımızın işlerini daha sağlıklı yürütüp bol bereketli hayırlar kazan-, hayırlı kazançlar kazanabilecekleri yeni bir yere taşınmasıyla ilgili planlamalarımız var. Bundan önce Büyükşehir Belediye Başkanımız, arkadaşlarımız da bu görüşmeleri gerçekleştirdiler. İnşallah önümüzdeki dönemde Gemlik'i yeni bir üretici zeytin haliyle buluşturacağız. Böyle bir projeyi hayata geçireceğiz. Bu bölge turizmiyle, tarımıyla, sanayisiyle önemli bir bölge. Ama Gemlik zeytini biraz önce de söyledim, sadece Türkiye'de değil, dünyaca meşhur bir zeytin. Onun için Gemlik zeytinine sahip çıkmak, burada hem üretici müstahsillerimizi hem de bu işin ticaretini yapan Esnaf arkadaşlarımızı desteklemek ve bu ürünü dünyaya daha iyi tanıtmak üzere inşallah yol yürümeye devam edeceğiz. Ve yeni yapacağımız üretici zeytin haliyle de çok daha sağlıklı bir ticaret ortamını burada oluşturmuş olacağız. Buraya gelmemizin ikinci vesilesi de söylediğimiz gibi dünyaca meşhur Gemlik zeytininin zaten Türkiye'de coğrafi işaretini Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak Türk Patent Enstitüsü ile biz vermiştik. Artık bu ürün coğrafi olarak tescil edilmiş, gerçekten şartları sağlayan ürünlerin tescillenerek alıp alım satımının yapıldığı, tescillendiği bir ürün haline geldi. Ama biz sadece Türkiye'de bu ürünü tescillemekle kalmadık. Avrupa Birliği nezdinde de coğrafi işaretimizin tescilini almak üzere yine bizim bakanlığımıza bağlı Kalkınma Ajansı ile beraber bir başvuru yapmıştık. Burada Avrupa Komisyonu'nun resmi gazetesinde Gemlik zeytininin tescili yapıldı. yirmi sekiz Mayıs itibariyle inşallah bu tescil tamamlanmış olacak ve artık Gemlik zeytini Avrupa Birliği nezdinde de resmi olarak tanınan bir ürün haline gelecek. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Türkiye yerel özellikleriyle, yerel ürünleriyle dünyanın en zengin ülkelerinden bir tanesiydi. Biz coğrafi tescillerimizi dünyada savunabilmek için asla ihmalkar davranmıyoruz. Gerek Avrupa Birliği nezdinde, gerek uluslararası kuruluşlar nezdinde her bir ürünümüzü tescil ettirmek, bunların Türkiye'nin bir malı olduğunu, Türkiye'nin ürünü olduğunu kaydettirmek için yoğun bir çaba sarf ediyoruz. Şimdiye kadar Türkiye'den dokuz tane ürünün Avrupa Birliği nezdinde tescili yapılmıştı. Bunlar Aydın inciri, Aydın kestanesi, Antep baklavası, Malatya kayısısı, Bayramiç beyazı, Milas zeytinyağı, Taşköprü sarımsağı, Giresun tombul fındığı ve Antakya künefesiydi. İnşallah Gemlik zeytini de onuncu ürün olarak tescili tamamlanmış olacak ve biz dünya pazarlarında ürünümüzü çok daha iyi pazarlayacağız. Artık dünyada Gemlik zeytini olarak bu ürün talep edilmiş olacak.
Reklamını da bu şekilde yapmış olacağız. Tabii bunun yanında Bursa'nın farklı ürünlerinin de coğrafi tescilini dünya nezdinde devam ettirmek için başvurularımız var. Onların neticelerini de bekliyoruz. Önümüzdeki dönemde de Bursa şeftalisini, Bursa siyah incirini ve Bursa kestanesinin tescillerini de Avrupa Birliği nezdinde inşallah almış olacağız. Bursa'nın potansiyeli yüksek. Her konuşmamızda bunu dile getiriyoruz. Bursa sanayisiyle, tarımıyla, kültürüyle ve turizmiyle, son dönemde hükümetimizin yaptığı lojistik yatırımlarıyla lojistik anlamda Türkiye'nin en önemli şehirlerinden bir tanesi. Potansiyeli en yüksek şehirlerimizden bir tanesi ve inşallah önümüzdeki dönemde yirmi sekiz Mayıs'tan sonra bu potansiyeli çok daha iyi bir şekilde açığa çıkaracak çalışmalarımıza, gayretlerimize devam edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye yüzyılını, Bursa yüzyılını inşa etmeye devam edeceğiz. Nasıl Bursa'ya, Gemlik'e Türkiye'nin otomobili projesini kazandırdık. Batarya fabrikasının temellerini attık. Daha nice yatırımları, vatandaşlarımızın, hemşerilerimizin evine ekmek götürebileceği, helal kazanç elde edebilecekleri nice projeleri biz Gemlik'imize de Bursa'mıza da kazandırmaya devam edeceğiz. yirmi sekiz Mayıs'tan sonra emin olun Türkiye'nin önü açık, ufku açık. Yeter ki biz şimdiye kadar durduğumuz gibi sağlam duralım. Şu ay yıldızlı al bayrağımızın gölgesinde bu millete hizmet etmenin sevdasında olalım. Evelallah Türkiye'nin başaramayacağı hiçbir iş olmaz. Türkiye'nin otomobilini de yaparız. Gemlik zeytinini de tüm dünyaya tanıtırız. İnşallah bunu başaracağız. Ben tekrar Gemlikli, Bursalı hemşerilerimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Ve buyurun, afiyet olsun. Bir diş kirası var burada. Değil mi? Hadi bakalım, buyurun.